Öncelikle selamlar arkadaşlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte 5000 abone özel arkadaşlar 50 adet kasa açıyoruz. Yanlış duymadınız. 50 adet kasa. Gönül isterdi ki 100 tane açalım ama ekonomik durum, maddi sıkıntılar el vermedi arkadaşlar. Bunları bu gece Eray ayarladı. Ben uyuyordum, o yüzden hangi kasaları aldı bilmiyorum. Sizinle birlikte ben de görüyorum şu anda. 10 tane galeri var. 10 tane yılan var. 10 tane parçalanmış var. 10 tane rüyalar ve kabus var. 10 tane de devrim kasası var. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Ben abi kilovatı <laughs> galeriden başlamak istiyorum. Galeri kasasından Kukri'mi alıyorum çünkü yan kanalda bu aralar gerçekten çok batıyorum. Beni bu galeri kasası ödüllendirmedi. Kukri'yi bekliyorum. Gaben. Olmadı Gaben. Gaben bu olmadı. Bu olmaz abi. Abi bak bu olmaz. Bana Kukri Fade'i ver. Ben de Kukri Fade'i sizlere vereyim arkadaşlar. Tek isteğim bu. Hadi Gaben. Hadi Gaben. Benimle dalga geçiyor. Aham benimle eğlenir. Bunu hızlı yollayacağım. Okey. Bir tane daha hızlı yollayacağım arkadaşlar. Oo. Güzel. En azından bir adet M4'ümüz geldi diyebilirim. Ümidimizi yitirmiyoruz. Kukri bıçağımızı istiyoruz arkadaşlar. Hadi be. Hadi be Gaben. Mavi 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 mavi. Bu arada arada hızlı yollayacağım çünkü 50 adet kasa, video 30 dakika olmasın. Hiç gerek yok öyle bir şey. Yani hızlı hızlı yollayalım. Hem siz sıkılmayın. Amacım o. Abi yapma ama ya Gaben. Bu arada ilk önce güzel kasaları açacağım. Bundan sonra rüyalar ve kabusları yani Dreams and Nightmares'ı açacağım. Ondan güzel bir şey vuramazsak <laughs> zaten diğerleri bize çok mutlu etmez yani, işin gerçeği o. Ama arkadaşlar bıçak çekilişi demişken Skins VIP'nin sizlere özel 30 kişi sonra açıklanacak olan bir bıçak çekilişi var. Ursus Stained Minimal Wear. Steam fiyatı şu anda 220 dolar falan ve gerçekten mükemmel bir bıçak. 10 dolar yatırım yapıp aludhx kodunu kullanmanız yeterli. 30 kişi sonra direktman açıklanacak. Şu anda bir kişi katılmış bile <laughs> duyurmama rağmen siz de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu bıçağın size çıkma oranı gerçekten yüksek. Bu iki kasanın içindekiler yine çok daha güzel. MP5 okey diyelim. FN mi? Kötü kötü kötü. Bunu hızlı yolluyorum arkadaşlar. Bu Deagle'ı hiç beğenmiyorum. Gerçekten o Deagle'ı hiç ama hiç beğenmiyorum. Böyle bir hızlı attığımızda bir bıçak gelse var ya, ne mutlu olurum ha. Ama gelmiyor. Bizde o şans yok. Bizde gerçekten o şans yok arkadaşlar. Hadi be Gaben. Bak Gaben. Bu. Bu. Ver. Öde. Gaben öde. Ödüyor. Oo, en azından mor. <laughs> En azından mor. Mora bile şaşırdım ha. Ama görevde kullanılmış olmaz ki be. Bir fake'lerini bir verseydi tadından yenmezdi. Arkadaşlar rüyalar ve kabuslara geçiş yapıyorum.
Abi. Kelebek, Sapphire. Doppler, düz Doppler'da olur. Direkt Sapphire istemiyorum. Bu arada bu kasanın her bir açışı 5 dolar arkadaşlar. 180 TL'ye tekamül ediyor. İçimize alıyoruz yani her bir tane devrim. Hızlı be. Eldiven. Yok. Şey yapalım. Rüyalar ve kabusları ilk yavaş açayım. Bir rüyalar kabuslar. Bir tane de devrimden hızlı açayım arkadaşlar. Belki eldiven gelir bu hesapta. Bıçak, bıçak, bıçak. Uy, uy. Factory New mi? Factory New arkadaşlar. Sizlerin. Yorum yapmıyorum. Bu bıçak sizlerin arkadaşlar. 15 gün sonra açıklanacak. Gerçekten inanamıyorum. 5000 abone özel çekilişimizi yapmamızı sağladı Gabe'un. <laughs> Sen var ya mükemmel bir şeysin. Bu bıçak sizin arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler yine her videodaki ve her çekilişimizdeki gibi aynı. Bu arada bundan önceki videoda da bir tane USB Print Steam çekilişi var. Ona da katılmayı unutmayın. Onun sanırım 5 günü falan kaldı. Bu çekiliş 15 gün sonra açıklanacak arkadaşlar. Şartları: videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı bir yorum bırakıyorsunuz ki spam yapmayın. Çünkü bot o zaman yorumlarınızı saymıyor ve YouTube silebiliyor, bilginiz olsun. Bir de abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Bir de şu anda ekrana ikinci kanalı koymuşumdur. Bu kanala da abone olup bildirim çanını açın arkadaşlar. Bıçak gerçekten güzelmiş ya. Bıçak gerçekten güzel denk geldi. Abi <laughs> modum düşmüştü. Modumuzu toparladı ya. Gerçekten modumuzu toparladı ya. Bir bıçak daha be Gaben. Bir bıçak daha. Biz de ama aranıyoruz. Biz de ama aranıyoruz arkadaşlar. Hadi be Gaben. Nadir özel eşya. Bir tane verdim, bir tane daha ver. Bunu da ben cebime atayım. Hadi be Gaben. Hadi be Gaben. P2000, P2000. Ya arkadaşlar, işin gerçeği şu. Hala kârda değiliz. Güzel şeyler bulmamız lazım. Ama en azından paramız çöpe gitmedi. Paramız en azından çöpe gitmedi. Öyle diyebilirim. Öyle bir güzelliği var şu an. Paramız çöpe gitmedi. Ama Gaben da sapıttı. Ben bir kasa değişikliğine gidiyorum arkadaşlar. Şundan açalım biraz da. Hadi be devrim. Sen de bana bu hesapta kullanmam için bir tane eldiven ver. Yalvarırım. Yapma be. Şöyle bir konteynerlara girelim. Abi devrim devam. Yani <laughs> pardon arkadaşlar ama şu an <laughs> aşırı bir neşe geldi bana o sarıdan sonra. Bir de Factory New olması çok daha güzel. Yani bıçak okey. Daha pahalı bıçaklar gelebilirdi ama beni mutlu etti ya. Buradan da bir tane Temuka olursak. Geliyor mu? Temuka geliyor mu? Temuka. Temuka. Sakaku. Olur olur. Mor mor mor. Ne bu? Görevde kullanılmış. Güzel. Bir tane Dreams and Nightmares. Araya sıkıştırıyorum arkadaşlar. Geliyor.
Araya sıkıştırdık, geliyor. Hadi. Yapma be. Yapma be. Bir tane de devrim. Bu arada gerçekten güzel bıçak arkadaşlar play skin olarak. Play skin olarak hani mor. Oo, bir Sakaku daha. Mor bıçaklar çok sevilir ki ben de çok severim. Bu arada bu Sakaku çok pahalı değil zaten, fiyatlarını yazmışımdır. Hepsinin biraz üşeneceğim gibi ama yine de yazarız. Daha böyle keyifli olsun diye. Bunu hızlı yolluyorum. Yapma be. Yapma be. Devrimden bir eldiven vursak videolarda artık eldiven kullanabiliriz. <laughs> Öyle bir artımız olur. Hadi be Gaben. Sevindir be beni. Ne olur be. Okey. Mutlu etmiyor. Bir savaş görmüş. Bu skin çok zor aşınıyor arkadaşlar. FT'si ile FN'si aynı neredeyse. O yüzden bunun savaş görmüş olduğu çok belli oluyor. Rüyalar ve kabusları yapıştırıyorum. Kelebek Sefire. Kelebek Sefire geliyor. Hissettim. Keşke hissetmeseymişim. Parçalanmıştan birazcık devam edelim. Ortaya karışık. Sonuçta hepsini açacağız. Hop. Yapma be. Yapma be. Bir eşya daha almam lazım. Çünkü 250 dolardan fazla verdim bunlara. Hadi. Okey. <clears throat> Okey abi. Sen işini bilirsin Gaben. Bunu ver de bunu da çekilişle vereyim be. Hadi be Gaben. Lan geçti, benimle dalga geçiyor lan bu. Gaben dalga <laughs> geçiyor benimle, bu ne? Söylediğim zaman geçiriyor ya. Alay ediyor. Ağam eğlenir benimle. Gaben bak. Bu. Bunun FN StatTrak'ini veriyorsun bana. Mutlu Mesut gidiyorum. FN StatTrak Temiko. Bıçaktan daha nadir <laughs> biliyorum ama gelir mi gelir. Bizde o şans tabi. Bu arada arkadaşlar bu skin'in şu arkasına baktığımızda bir subliminal ben bir mesaj görüyorum. Siz de görüyor musunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Abi 3'ün ikisi. Hızlı. Oo, ama kötü mor ya. Kötü pembe ya. Kötü pembe aga ya. Kötü pembe aga. Harbiden kötü pembe ya. Bunu da hızlı. Kötü pembe. Pembe şansımızı orada eritmemeliydik arkadaşlar. Parçalanmış, devam. Deagle bak. Gaben. Gaben beni duyduğunu biliyorum. Bu. Verdin. Verdin gittik. Hop. Birazcık yavaş açmaya devam edelim. Ben şu rüyalar ve kabuslardan ümitliyim. Hadi be abi. Hadi be abi. Oo, pembeler geçtiyse hiçbir şey vermez. Yok yok. Bu kasalarda arkadaşlar hani bir şeyi tespit ettim senelerdir açtığım için, FN bu arada. Genelde böyle renkli geçtiği zaman hiçbir şey ödemiyor. Payment olmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Payment oluyorsa genelde böyle ya çok mavi geçecek ama yine gelmedi. Bu da FN en azından değil mi? Bu FT.
Minimal'mış ama kötü bir minimal bir. Parçalanmıştan bir el, bundan da bıçaktı. Eldiven değil. Deagle. Deagle ver. FN Deagle. İşimizi görür. Yapma. Kabencim. Bak kabencim yapma. Geliyor. Bundan bir bıçak aldık, bir bıçak daha alır mıyız be? Savaş görmüşünü ver ama. Morun bile bana savaş görmüşünü ver. Lan bu nasıl görevde kullanılmış? Çok aşınmış. Gerçekten çok aşınmış. Yılan kasalarına hiç dokunmadık arkadaşlar. O yüzden yılan kasalarına dokunalım. Belki bir eldiveni vururuz. Güzel olur yani eldiveni vurursak. Bunu hızlı yollayacağım. Videonun çünkü süresinin çok uzamasını istemiyorum. Bu arada bu kasanın içinde USPS Print Stream var. Bundan önceki çekilişte, yani bundan önceki videoda Print Stream Factory, onu ver bari. Print Stream Factory New var. 170 dolar gibi bir Steam fiyatı var. Ona katılmayı unutmayın. Bundan önceki videoya gidip o çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelsin ama artık. Bir sarı veya kırmızı. Yapma. Bu Glock da çok kötü be bence arkadaşlar. Biliyorum çok sevenleriniz var ama bana hitap eden bir Glock skin'i değil. Bunu hızlı yollayacağım. Ama eno. Dorime. Allahu Ekber. Yapma be abi. Yapma be abi. Bu kasa ucuz bu arada arkadaşlar. Yani o yüzden bunların çoğunluğunu hızlı yollayacağım. Şu altta promosyon olarak <laughs> gizli olanlar var. Onlardan da çok ümitliyim. Belki güzel bir şey vur. Ama Gaben tamam, hızlı açmıyorum. Kızdı kızdı. Kızdı. Hızlı açma dedi, kızdı bana. Fark ettim. Yavaş yavaş açalım. Sanırım yılan kasasından yana şansımız gülmeyecek arkadaşlar. Ama moru para etmiyor ki ya. Böyle bir bıçak gelse, eldiven gelse ekranıma. Bir sarı daha ve Gaben. Paramızı çıkartalım. Parçalanmışlar var. Bunları da bir hızlı açayım arkadaşlar. Çünkü şu son alttakileri de açacağız. Video çok uzun olacak. Edit'i çok uğraştıracak. Hadi bu ikisini de yavaş açayım. Bir de zaten bu video birazcık gecikti gibi. Çünkü birkaç tane işim vardı. Hadi be. En azından mor. Bakın abi. Skin böyle ya. Dırırın. Dırırın. <laughs> Görevde kullanmış. Yolluyorum. 1'in 3'ü Deagle Print Stream veya Glock 18 Watch veya farklı bir bıçak. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel bir skin. O zaman arkadaşlar ben bunların anahtarlarını hemen toparlayıp geliyorum. Dur, yanlış yaptık.
Şundan bir 4 tane alayım. Bundan anahtarlarını toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, anahtarları toparladım. Sanırım şöyle baktığımızda 60 kasa açıyormuş gibi olacağız. Çünkü burada bayağı bir haftalık drop kasmışım ben bu <laughs> hesapta. Bunları da açalım. Kilovatlardan başlıyorum. Aga. Şundanım yok mu bu hesaba ya Gaben? Bir tane be. Bir tane be Gaben. Bıçağı. Ooo. Çok iyi bir başlangıçtı. Ama bize gelene bak. Hiç sevmediğim bir XM skin'i bu arada. Şu ortadakini hızlı. En azından mor diyelim. Kendimizi öyle avutalım. Arkadaşlar yani bir bıçak çıkarttım bu videoda ama <laughs> sevindik de ama yani kârda değiliz şu anda sanırım. Kötü abi. Kötü. Gaben'cim. Bak kasalarım bitiyor. Bir tane daha sarı ver bana. Yalvarırım. Ne olur. Bunu hızlı geçmeyeceğim. Son kilowatt kasamız. Hadi. Keşke geçseymişiz. Pompalının ucunda duruyor. Abi devrim kasasından. Temiko Factory'ni ver bana gideyim. Gaben. Ver bana be. Temiko Factory New. Gelene bak. Tüy siklet. Gelene bak. Yılan kasası. Arkadaşlar bir dakika. Totem yapıyorum. Enerji oluyorum şu an. Eldiven ya da USPS. Şu pompalı da olur. Üçünden biri. Hadi be. Pompalı geçti. <clears throat> Son 4 kasamız. Bundan sonra kar zarar tablosunu gösteririm sizlere toplam. İnanın ben bilmeyeceğim. Yani siz benden hep sonra göreceksiniz de. Yapma ama ya. Yani siz görüyorken ben videoda görmüyor olacağım, öyle söyleyeyim. Büyük ihtimal birazcık bir zararımız var. 100 dolara yakın yine bir zararımız var gibi hissediyorum ben. Bıçak geldi ama iyi bir bıçak gelmedi. Payment olarak kötü olduğunu düşünüyorum. Belki iyidir. Şunu abi dur, depoya kaldırmayalım. Kasayı aç. Bak Gaben. Biliyorsun ödedin sen bir tane daha. Bak. Yolladım. 180 TL gitti. Gelen kaç TL? Dolar <laughs> kaç dolar neyse. Ananın 1 TL herhalde. Gelen 1 TL. Olaya bakar mısın ya? Son kasa. Son kasanın ayrı bir şansı var mı? Hadi be.
Hadi be Gaben. Hadi be. Yok. Yok arkadaşlar. Yani kasa açılışımız buraya kadar arkadaşlar. Bir sırada 9 tane var sanırım. 3, 6, 9, 9, 18, 27, 36, 45, 50, 53. Yok, tam 50 tane açmışız. Değil mi? 9, 18, 27, 36, 45, 54. Yok, tam 60 tane açmışız arkadaşlar. Bıçağı çok erken vurduk ama sonrası çok boş geçti. Yani NT. Bu arada arkadaşlar bıçak çekilişine katılmayı unutmayın. Kar zarar <laughs> zaten sağda falan yazıyordur, bir yerde yazmışımdır. Umarım güzel bir kardayızdır diyelim işin sonunda. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.